Haklıydın İskender. Dövüşerek gerçeği anlayamayacağız. Sonuçta insanlar konuşa konuşa anlaşır, değil mi? Şimdi kulübümüzü dağıttıklarını ispatlamak için onlarla insancıl bir yoldan konuşacağız.
Bak işte bunu sevdim.
Tamam. Plan ne? Anlat artık.
Anlatıyorum. Arda, pençenin en zayıf halkası sende. Onu konuşturman lazım. Bütün sevimliliğini kullan.
O zaman hiç şansı yok.
Elifçim, pembiş prenses de sende. Biliyorsun yardım etmek isterdim. Malum, o son saç bükücüyle aramız bayağı bozuk.
Merak etme. Ben onun dilinden anlarım.
Bana hangi suratsız düşüyor?
Bora, matematikle başı dertte. Sınavlar da yaklaşıyor. Aklı biraz karışık.
Aklını alacağım onun.
Benim payıma da Cenk düşüyor sanırım.
Onunla bir tek sen baş edebilirsin.
Merak etmeyin. Sizin dediğiniz gibi. O iş bende.
Güzel. Doğru yerden yaklaşırsak bülbül gibi ötecekler. Biliyorum. Hadi göreyim sizi Mavi Ay.
Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan yok.
Vay, bana tost mu aldın minik?
Bıraksanıza! Bıraksana ya! Siz kaşındınız.
Ne yapıyor bu ya?
Durun, durun! Küçüklerimizi korumak hepimizin görevi. Unutmayalım ki biz de bir zamanlar küçüktük.
E sen hala küçüksün.
Yanlış ipte dökülürsün, tesbih gibi. Dikkat etmezsen görürsün en dibi. Bu teşbih gibi, nitekim. En sevdiğim tatlı kazan dibi.
Deli herhalde bu ya, bulaşmayalım.
Al küçük kardeşim. Bu minik sorunumuz hallolduğuna göre artık arkadaş olabiliriz.
Bir tost aldım diye hemen kanka mı olacağız be? Ha! Ha!
İnsanlık ölmüş arkadaş ya.